Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Biz de hoş geldik. İstanbul'lardan kalktık geldik. Çok heyecanlıyız. Niye heyecanlıyız? Öncelikle böyle güzide bir programda olmaktan dolayı heyecanlıyız. Böyle güzide çocuklarla beraber olmaktan heyecanlıyız. Nurullah Demir bendeniz. Şu an dördüncü sınıf okutan bir ilkokul öğretmeniyim. Sabahki oturumlarda gördüm öğretmenlerimiz güzel böyle yoklamalar yaptılar. Ben de yapayım istiyorum. İlkokul öğretmeni olan var mı aramızda, görebilir miyiz? Şahane. Süper. Ben onları bir alkışlayalım istiyorum. Evet, e, paylaşacağımız konu çok net. Oynuyorum, öyleyse varım. E, sevgili öğrenme arkadaşlarım Nur ve Barış da birazdan bana destek olacak. Onları böyle alayım ben. Buyurun arkadaşlar. Evet, küçük bir araştırma yaptım gelmeden. TÜİK verilerine göre çocuklarımızın durumuna baktım. Hangi anlamda durumuna? Dijital anlamdaki durumlarına. iki bin on üç yılında yapılan araştırmaya göre çocuklarımızın bilgisayar kullanımı, internet kullanımı, cep telefonu kullanımı, yaşlarına göre istatistiklerini görüyoruz. Biraz daha yakından incelediğimizde, bu tabi ortalama sekiz yaş diyor ama daha aşağı, daha erken yaşlarda başlayanların olduğunu hepimiz biliyoruz bilgisayar kullanımı. Yine internet kullanımı ortalama dokuz yaş Türkiye'de başlaması. Çocuklarımızın yüzde yirmi dört nokta dördü kendilerine ait bilgisayarları var. Bu araştırmanın sonuçlarına göre yine yüzde kırk beş nokta altısı hemen her gün internet kullanmış. Her çocuktan, her on çocuktan dokuzu hemen hemen her gün televizyon izliyor. Türkiye ortalaması da dört buçuk beş saat gibi gözüküyor. Şimdi bu bize bir tablo oluşturdu. Bu veriler bize bir mesaj verdi. Önceden çocuklarımızın yüzlerine baktıkları ekranları vardı. Artık şimdi yüzlerine baktıkları ekranları var. Tabii bu bize bir proje. Teşekkür ederiz. Bu tablodan yola çıkarak bir proje yaptık. Dedik ki oynuyorum öyleyse var. Bir çocuk eğer oynuyorsa var. Ki sabahki oturumda Ferinde Hocam da dedi ya, bir atasözü söyledi. Tay, e, tay oynamadan at olamaz mı demişti. Oynamayan tay at olamaz. Oyun ciddi bir iştir. Özellikle bu sözü ben babalara da çok e, ısrarla söylüyorum. Çocuklarımızla oynamamız lazım. Ama oyun oynarmış gibi değil, gerçekten oynamamız lazım ki bazı kazanımları, bazı donanımları yerinde olsun, onları alabilsin. Biz projemizde bunu gerçekleştirmeye çalıştık ve e, alışılagelmiş proje kalıplarının da dışına çıktık. Çünkü normalde okullarda e, projeler fotokopiyle, rubriklerle oluşan bir e, şekilde sunulurken biz bir macera kitabı şeklinde yaptık ki arkadaşlarım da dışarıda size bunlardan bahsedeceklerdir. Şöyle ki, Oyun ciddi bir iştir dedik ya, oyuncak gerçekten çok inandığım bir söz. Çocuklara hayalleri güçlensin diye alınması gerekirken maalesef oyalansın diye alınan bir araç olmuş. Oysa oyunla öğreniyor her şey. Tabiattaki canlılara baktığımızda edebilmesi için, varlığını sürdürebilmesi için oyun oynaması gerekiyor. Bizse oyunu sanki çıkarmışız çocukların hayatından, onun yerine başka şeyler getirmişiz. Amacımız ne? Bu çocuklarımızı başarılı kılmak, geleceğe hazırlamak. Yani geleceğin başarılı gençlerini yetiştirelim diye çalışırken biz eğitimciler ya da şartlar belki de başarısız ihtiyarlarını yetiştiriyoruz, bilemiyorum. Ama oynarsak böyle olmayacağını düşünüyorum. Bu oyun projesi buna bir e, belki de isyandır diye düşünebiliriz. Malum okuldayız. Bunu biz ilkokul üçte yaptık. E, tabii ki bunun e, kazanımlarla da örtüşmesi lazım. üç aylık bir projede Türkçe, matematik, hayat bilgisi, İngilizce, görsel sanatlar, müzik, beden eğitimi gibi derslerde kazanımları vardı. Burada bunlara uzun uzun vakit ayırmak yerine ben süremi çok azını kullanıp daha çoğunu öğrenme arkadaşlarıma vermeyi arzu ediyorum. O yüzden bunları geçmeyi tercih ediyorum. Hayat bilgisi kazanımları var. İngilizceden kazanımları vardı. Görsel sanatlardan, müzikten ve beden eğitiminden kazanımları vardı. Tabii çocukların teknoloji bağımlılığını da burada vurgulamak istiyorum. Maalesef çocuklarımız TÜİK verilerine bakacak olursak e, teknolojik dadılara emanet. Bildiğiniz e, teknoloji obezi çocuklar olmuşlar. Oysa bu çocukların açık havada olması, bir şeyler kurgulaması, üretmesi gerekiyor. İbn Sina dokuz on yaşlarındayken diye başlayan hikaye paylaşmak istiyorum. Yaşadığı bölgedeki tıp ilmiyle uğraşan alimler, hocalar ondan ders almak üzere yanına geliyorlar. O zamanki şartlarında da eğitim böyle e, farklı sınıf gibi değil. Onun önünde oturup ders alıyorlar. Tıp ilmi dersi. Ve dokuz on yaşında İbn Sina. Ne zaman görseler ders almak için geldiklerinde ya dışarıda arkadaşlarıyla kovalamaca oynarken görüyorlar, ya başka bir şey yaparken görüyorlar, ya da ders bittiği zaman kalkıyor gidiyor saklambaç, kovalamaca gibi oyunlar oynuyor. Bozuluyorlar buna. Çünkü bir eğitim görüyorlar ya. İçlerinden bir sözü seçiyorlar ve ince bir şekilde sitem ediyor. Hocam diyorlar, bak biz böyle böyle uğraşan, tıpla ilgilenen alimleriz. Sizin yanınıza geliyoruz. Siz ne zaman görsek ya kovalamaca oynuyorsunuz, ya uzun işte farklı oyunlar oynuyorsunuz. Hiç yakışıyor mu size? Diyor ki, ben sizinle aklımın gereğini yapıyorum, onlarla yaşımın gereğini yapıyorum. İşin esprisi burada bence. Ama biz TÜİK verilerine bakacak olursak çocuklarımızın ne aklının gereğini yapabiliyoruz bu dijital süreçte ne de yaşının gereğini. İşte bu oyun da bununla ilgili bir projeydi. Hep oyun oyun dedim ya, çok kısa da içeriğinden bahsedeyim. Bu oyun projesindeki çocuklarımız bir maceraya atıldılar. Görevleri de kırk yaş ve üzerindeki kişilerle görüşmeleri gerekiyor. Ve onlardan çocukken oynadıkları bir oyunu öğrenmeleri gerekiyor. Öğrenirken de oynayacaklar ama. Beraber oynayacaklar, deneyecekler, oynatabilecek seviyeye gelecekler. Ve bunu da ailelerinin kamerayla kaydetmesini istedik. Çünkü sınıfımızda sunsunlar istedik. Ve çocuklar beş tane farklı büyükten beş tane çocukken oynanan oyunu öğrendiler.
Bitti mi? Hayır. Tanıtım gibi oldu ama. Kendileri de bir tane oyun ürettiler. Beş tane eskiden oynanan oyun, bir tane de çocuklarımız kendileri oyun kurdular ki e, sınıfta oynadılar, müthiş oyunlardı. Birkaç örnek var. Kitapçığın içeriğiyle ilgili. Beni oku diye başlayan bir yönerge, nasıl değerlendireceğiz diye kısa cümleler, mümkün olduğu kadar çocukların çocuklara hitap edecek renkli bir algı oluşturmaya çalıştık. Sevgili öğrenme arkadaşım dedik. Çünkü beraber öğreniyoruz. on yıldır ben de onlarla beraber öğreniyorum. Ve uygulama aşamalarını yine kitapçığımız, kitapçığımızda paylaştık. Birinci adım işte dedektif aşaması. Görüştüğü kişilerle de bir anket yapması lazım. Onun boyunu ölçmesi lazım. Hani matematikle ilişkili ya, kilosunu sorması lazım. Onun oyunla ilgili düşüncelerini kaydetmesi lazım. Ve bir de mini anket yapması lazım. Beş tane oyunu kurguladıktan sonra değerlendirme bölümü. Şurada bir sıklık tablosu. Matematikle ilgili olduğu için bir e, grafikleme bölümü var. Onları yapması gerekiyor ve sıra hangi oyunu sunmaya, hangi oyunu sınıfta sunmaya karar verdiyse onunla ilgili bölüm var. Aşama aşama bunları kaydediyoruz. Daha sonra kendi tasarladığı oyun bölümü. Kurduğu oyunun adı, oyunun uygulama aşamaları nasıl yapıldığına dair e, sorular ve oyunun çizimi, oyun alanıyla ilgili çizim yapması gerekiyor. Oyunun planlaması gerekiyor ve e, bunlar da rubrikler. Neye göre çocuklarımıza ölçme değerlendirme yapacağız? Ciddiyet anlamında bir sayfa ve öz değerlendirme. Sen ne hissettin? Bu sana ne kattı? Ee, devamında da kontrol tarihlerimiz vardı. Çok kısa da uygulama örneklerinden paylaştıktan sonra artık arkadaşlarıma sıra gelecek. Gördüğünüz gibi hep açık havada oynayan çocuklar göreceksiniz. Evin kapalı ortamından çıkmışlar. Dijital dadılardan kurtulmuşlar. Üstelik büyükler de çok eğlenmiş. O babaların içindeki çocuklar da ortaya çıkmış. Annelerin içindeki çocuklar da ortaya çıkmış. Çok güzel kazanımları olmuş. Çıkamayanları da havada misketle taçlandırmışlar. Bakın yine topu havadayken açık havada oynanan bir oyun. Ve kendi tasarladığımız oyun dedik ya, okul ortamında öğrencimiz kendi tasarladığı oyunu da oynatmak üzere arkadaşlarına yerleştiriyor kendisi merkezde. Köşe topu diye bir oyun kurgulamış ve bunu da arkadaşlarıyla oynattı. Şimdi arkadaşlar daha fazla bekletmek olmaz öğrenme arkadaşlarımı. Önce sevgili Nur'a sözü bırakmak istiyorum. Nur, gelir misin lütfen? Hoş geldin. Sanırım Türkiye'nin e, kongrede konuşma yapan en küçük konuşmacıları oldular bu arkadaşlar. Öyle mi? Tanıtır mısın lütfen kendini?
Merhaba, benim adım Nur. Dördüncü sınıfta okuyorum. Size e, öğretmenimin yardımıyla yaptığım bir kitabı sunmak istiyorum.
Benim oyunun adı Bir Bakalım Ne Değişmiş. Oyun aslında gel, e, dışarıda da evde de oynanan bir oyun. En az dört kişilik, en fazla da on kişilik oynanan bir oyun. Oyunda, oyunda e, bir tane ebe seçiliyor. Ebe yirmiye otuza kadar e, diğer ebe olmayan arkadaşlarına bakıyor ve arkasını dönüyor. Diğer arkadaşlar da üstündeki görsel imgeleri değiştiriyorlar. Sonra ebe tekrar baktığında o değiştirilen simgeleri bulmaya çalışıyor. En fazla on imge bulursa <clears throat> en fazla on imge bulursa istediği kişiyi seçebiliyor. Yoksa e, yani yine seçebiliyor ama en fazla dört tane bulması gerekiyor. Eğer bulamazsa yine ebe alıyor. Bulursa istediği birini seçebiliyor.
Çok teşekkür ederiz. Gel gitme lütfen. Sevgili Barış. Barış'a yardımcı olur musun? Dosya mesela elindeki kağıdı sen al istersen.
Merhaba, benim adım Barış Durmuş. Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum. Ve bu beni çıkarttığı için öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Şimdi kısaca oyuna geçelim. Oyunumun adı Çiz ve Katla. Şöyle oynanır. İlk önce birinci oyuncu resmi çek, resmi çizer ve katlar. Ama resmin ilk başını çizer. Sonra ikinci oyuncu bir alt kısmını çizer. Sonra tekrar birinci oyuncu ya da üçüncü oyuncu çizer altını. Ondan sonra tekrar birinci oyuncuya geçer. Ve sonra en alt kısım çizilir.
Çok az süremiz varken biraz daha sizlerle sohbet etmek istiyorum. Hangi oyunları öğrendiniz? Barış, beş tane oyun öğrendik ya. Hatırlıyor musun öğrendiğin oyunları? Birkaç tanesini söyler misin?
Evet.
Şöyle gel.
Üç taş.
Üç taş.
Bunu bana teyzem öğretti. Sekseki de teyzem öğretti. Sonra misketi babam öğretti. Anneannem bir ip oyunu oynuyordu. Onu bana o öğretti. Lastik atlamayı annem öğretti. Evet.
Peki en çok hangisi seni mutlu etti oynadığın oyunlardan?
Misket.
Neden?
Çok eğlenceli.
Daha önce misket oynamamış mıydın?
Oynadım ama böyle oynamadım.
Tamam. Peki çok kısa, biliyorum burada olup da konuşmak çok zor. Kendim de heyecanlanıyorum. Ama buradayken de birkaç cümle daha e, dinleyenlerin, izleyenlerin duymasını arzu ediyorum. Şu anki duygularını çok kısa paylaşır mısın?
Çok mutluyum.
Vay.
Çok kısa deyince evet, çok kısa. Sevgili Nur, sen kaç tane oyun öğrendin?
Ee, benim aslında beş tane oyun öğrendim ama aklımda kalanlar birkaç tane. Ee, babamın öğrettiği tam adını söyleyemediğim bir oyun var. Genellikle parklarda dönen bir tane işte şey, e, zingildek miydi öyle bir şey de öğretti.
Dingirdek.
Heh, evet o. İşte onu işte döndürüyor, öyle oynanıyor. İşte körebe, dokuz taş. Hatırladıklarım var onlar.
Çok teşekkür ederiz. Çok önemli bu oyunlar. Ama oyun oldukları için değil bu önemli. Oyun olmakla beraber anneleriyle babalarıyla çocukların oyun oynama fırsatı yakaladıkları için önemli. Diyoruz ya, oyun gerçekten ciddi bir iştir. Ve e, belki biz de velilerimize bunu söylemeliyiz. Çocuklarımızla oynarmış gibi oyun oynamamamız lazım. Gerçekten oynamamız lazım. Gerçekten o atmosferi yaşamamız lazım. E, sorular varsa vaktimle paylaşabilirim. Birlikte bir resim, mutlulukla.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Hoş geldin.
Ee, benim adım Tümer, soy adım Eren.
Önce adını paylaşır mısın? Eren'cim kaça gidiyorsun?
Ben iki...
Buyurun, dinliyoruz.
Ee, e, peki şey böyle oynar gibi dediniz ya. Oynarken böyle e, oynadıktan sonra oynamazlarsa e, onu işte ben anlamadım. Yani onu bilmiyorum.
Şimdi bazen hani mış gibi yapılıyor ya, üzülmüş gibi yapıyor, sevinmiş gibi yapıyor.
Onu.
Böyle gerçekten arabayla oynuyormuş gibi yapıyor ya büyükler.
Hı hı.
Diyorum ki mış gibi yapmayın. Gerçekten yaşayın. Oh, oldu mu?
Hı hı.
Teşekkür ederim öyle güzel soru için. Harika bir.
Teşekkürler.
Efendim, saygıyla selamlıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Son soru olsun süremi de çok naziksiniz, çok sağ olun.
Son bir sorunuzu var, onu alalım.
Son sorumuzu hanımefendi sorabilir.
Aslında soru değil de bir paylaşım diyeyim ben. Şimdi siz daha çok hani çocuklar e, fizyolojik olarak hareketli sokak oyunlarını öğrenmişler. Bu çok güzel enerjilerini boşaltmak açısından.
Ben bir de üçüncü bir alternatif, hani sanki e, oğlumuzun yaptığı oyun gibi e, masa başında hani bir bilgisayar, o teknolojik dadılar değil, katılıyorum o sözünüzü çok tuttum, bundan sonra kullanacağım.
Mutlu olurum.
E, gerçekten doğru. E, masa başında aile oyunları çok etkili. Biz çocuklarımla sürekli oynuyorduk. Geçen hafta eşim de katıldı bize ilk kez. Her zaman bize burun kıvırır. Sizin dediğiniz gibi baştan savarmış gibi yapar, ilgilenirmiş gibi yapar. Fakat ilk kez Make and Breaks diye bir oyun aldık biz böyle kutunun içinde. Basit e, oyuncaklar. İki e, silindir, iki küp, işte böyle şeylerden oluşan e, iki tane ekip kuruluyor. Birinci ekip beklerken ikinci ekip sa- bir saat yani küçük e, çeyrek dakikalar var orada. O saat kurulunca birincisindeki kişi ikinciye onu tarif ediyor ve bu oyuncakları karttan çıkan şekle baktırmadan karşıya tarif ederek o şekli yaptırmaya çalışıyor. Ama e, eşim ilk kez ne kadar anlayamaz bir insan olduğunu ben on altı senedir anlatamıyordum ona. İlk kez bu oyuncaklar sayesinde bu fırsat elime geçti ve hiç bu kadar gülmedik, hiç bu kadar bütünleşmedik aile olarak biz.
Kesin aile için faydalı olmamış bence.
Çocuklarım da çok eğlendi. Bundan sonra da bütün oyunlarımıza katılmak istediğini söyledi eşim.
Çok teşekkür ederiz paylaşımınız için.
Yani bu büyük bir fırsat.
Saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın efendim. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.